Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle LUNC hakkında konuşacağız. Ne yazık ki dün akşam saatlerinde LUNC ve bütün altcoin'lerde aslında belli miktarlarda düşüşler yaşandı. En çok etkilenenlerden birisi LUNC oldu. Bunlarla ilgili detayları konuşacağız fakat ilk önce dilerseniz genel tabloya bir bakalım. Bunun yanı sıra bu arada U S D C için de önemli haberlerimiz var. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şimdi ilk olarak genel tabloya baktığımızda son yirmi dört saatte yüzde on ikilik düşüş görüyoruz. Bunun çok daha aşağı kısımlarını gördüğünü de söylemek lazım. Ee, şu anda biraz daha yükseldi. Fakat, e, dün akşam saatlerinde dediğim gibi çok daha düşük seviyeleri görmüştü. Bunun yanı sıra baktığımızda hacimde büyük bir yükseliş olduğunu söyleyebiliriz. yüzde yüz seksen altılık bir yükseliş var ve elli beş milyon dolar seviyesine kadar yükselmiş durumda. Bunun yanı sıra ne yazık ki market cap'te de çok fazla geriye düşmüş oldu. seksen sekizinci sıraya kadar geriledi. Önündeki coinler, e, daha az düşüş yaşadığı için LUNC burada en çok etkilenenlerden bir tanesi oldu diyebiliriz. Şimdi, e, örnek olarak göstermek için girdim. Shiba'ya bakacak olursak Shiba'da yüzde beşlik mesela düşüş yaşanmış. Hacimde yine aynı şekilde, e, hacim girişi söz konusu fakat Shiba'da da, e, yüzde beş nokta altmış ikilik düşüş görüyoruz. Yani aslında yarı yarıya bir fark olduğunu söyleyebiliriz. E, bunun yanı sıra yine Ethereum'a da bir bakacak olursak Ethereum'da da, e, şuradan alacak olarak, olursak mesela yüzde bir nokta kırk yedilik düşüş yaşanmış. En az etkilenenlerden bir tanesi Ethereum olmuş tabii ki doğal olarak. Şimdi Bitcoin'e de bakacak olursak Bitcoin'de de bu akşam saatlerinde yaşanan düşüş yaklaşık yüzde bir, yüzde bir buçuk seviyelerinde yaşanmış. Ee, şimdi neden böyle bir düşüş yaşandı? İlk olarak ona geçecek olursak. Dün akşam S E C, e, Bitcoin'in spot E T F başvurularını iki bin yirmi dörtte değerlendireceği söylentisinin etkili olabileceğini düşünüyoruz diye Terra Haber portalının bir paylaşım olmuş. E, bu sebeple de düşüş geldi diye söyleniyor. E, tabii S E C'in özellikle Bitcoin üzerine, e, böyle baskılayıcı bir tutum sergilemesi tüm kriptoyu artık etkilemiş durumda. Fakat doğrudan, e, altcoin'leri bu kadar etkileyecek durumda, e, bir haber niteliğinde mi? Bunu açıkçası bilemiyorum. E, özellikle dün akşam saatlerinde zaten çok fazla long pozisyonu da, e, patlamış oldu. Yaklaşık yanılmıyorsam yüz yüz elli milyon dolar seviyelerinde long pozisyonu patlatıldı. E, bu da aslında en büyük etkenlerden bir tanesi olabileceğini düşünüyorum. Yani long pozisyonu açan insanları zarara uğratmak için anlık böyle bir, e, dump da gerçekleştirilmiş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi LUNC'a tekrardan geçecek olursak diğer coinleri az önce inceledik. yüzde beş, yüzde altı, işte Ethereum yüzde iki, Bitcoin yüzde bir düşmüş. LUNC'a bakacak olursak yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dört seviyesine kadar düşüş yaşamış. Sonrasında tabii ki toparladı. Şu anki seviyelerine ulaştı. Yani yine bakacak olursak yüzde on dört on beş seviyelerinde bir düşüş gelmiş. Fakat genel tabloya baktığımızda dün, e, bu saat dün, e, saat on on bir gibi bu seviyeleri görmüş. Yani yüzde yirmi dört yirmi beşlik seviyelere kadar zarar yazmış. E, bunun sebebi neden olabilir? LUNC fiyatı zaten uzun zamandan beri baskılanıyor. Bunu, e, pek çok videomuzda da söylemiştik. E, doğrudan dümdüz bir çizgi var. Şunu hemen sizlerle paylaşacağım. Şurada mesela günlerce, e, yedi günlük tabloyu açacak olursak günlerce aynı seviyede gitti. Fiyatta hiçbir değişiklik görmedik neredeyse. Sonrasında anlık bir düşüş yaşandı. Aylık tabloya geçiyoruz. Yine neredeyse aynı benzer bir tablo var. yirmi gün boyunca neredeyse fiyatta aynı seviyeleri gördük. Sonrasında da aşağı düşüşte ne yazık ki çok sert oldu. Şimdi LUNC'ta genel tablo böyle. Düşüşün sebebini az çok söyledik. İşte S E C kaynaklı bazı açıklamalar sebebiyle düşüş yaşandığı söyleniyor vesaire. E, düşüşün ana kaynağı bu. Fakat ilerleyen süreçte U S D C için neler gerçekleşecek ve U S D C'de gerçekleşecek bu olaylar LUNC'u nasıl etkileyebilir? Dilerseniz biraz da pozitif şeyler hakkında konuşalım. Ee, şimdi ilk olarak T R Haber portalının yine bir paylaşımını alıyoruz. U S D C Repack ekibi hortumlanan iki yüz milyon U S D C ile ilgili sorumlu kişiler hakkında dava açacağını duyurdu. Bu konuda açıklamayı Repack ekibinin yetkilendirdiği Alex Shadow, e, sanırım, e, ismi, e, yaptı. U S D C Repack ekibinin amaca yönelik yaptıkları çalışmaları takdir ediyoruz diye bir paylaşımda bulunmuş. Bu ismin de paylaşımı burada arkadaşlar, görebileceğiniz üzere kabul. Ayrıca çok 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 açık olalım. Ee, bu Rolf Benhar Depway'den iki yüz U S D C'yi almamız gerektiği gerçeğini hiçbir şekilde değiştirmez ve geri alamazsak bunun için dava açacağız. Bir hırsız bir hırsızlık bir hırsızlık demiş. Ee, yani hırsızlık hırsızlıktır diye bir açıklamada bulunmuş. Herhangi bir şekilde bunu, e, ayrıştırmıyoruz. Hırsızlık yapan hırsızdır diye bir paylaşımda bulunmuşlar. U S D C, e, Repack ekibinden Alex. Şimdi bu açıklama neden önemli? İnsanların hala U S D C'ye değer verdiğini, hala geliştirebilmek için çaba gösterdiklerinin bir göstergesi. Bizler için bu aç-, açıdan çok önemli. Bunun da yanı sıra iki yüz milyon U S D C'ye sahip çıkıyorlar arkadaşlar. Bu paranın geri getirilmesi için uğraşılması çok kıymetli. Çünkü sekiz yüz milyon U S D C biliyorsunuz yakılacak. Onunla ilgili de oylama devam ediyor zaten. Fakat ekstra olarak bu iki yüz milyon U S D C'nin de, e, katılmasıyla birlikte bir milyar U S D C yakıma gönderilecek. E, şuradan U S D C'yi de hemen açayım sizler için.
Evet, U S D C tablosunda da yine benzer tabloyu görüyoruz. Hem fiyatta düşüş var. Burada ekstra olarak hacimde de düşüş var. Şimdi bir milyar yakım dedik. Şu anki arıza baktığımızda dokuz milyar yedi yüz seksen dokuz milyonluk U S D C arzı var ve bir milyarının gitmesi de söz konusu. Burada yüzde onluk toplu bir yakımdan bahsediyoruz ve bu U S D C fiyatını gerçekten çok güzel bir şekilde yükseltecektir. Aynı şekilde bu yükseliş Lunc'a da yansıyacak diye düşünüyorum. Bu sebeple bu, e, işte iki yüz milyon, üç yüz milyon, sekiz yüz milyon bu miktarda U S D C'lerin yakılması bizler için bu aşamada çok önemli. Böyle peşine düşmeleri de, bu paranın de peşine düşmeleri de yine gösterdikleri çabanın, e, önemini arz ediyor diye düşünüyorum. E, yine T R Haber portalına da takipleri için ekstra olarak teşekkür etmek istiyorum. E, özellikle bu, e, doğrulayıcılar üzerinde belli yerlerde baskı uygulayarak işte, e, yakım için zorladılar. Bu açıdan çok başarılı bir iş gerçekleştirdiklerini de yine söylemek istiyorum. Bu arada doğrudan sekiz yüz milyon U S D C'nin yakımı ile ilgili bir oylama vardı biliyorsunuz. Dün bununla ilgili paylaşımda bulunmuştuk. Bu oylamada da şu anda yüzde yetmişlik bir evet oyu var ve yüz doksan altı milyar evet oyu gelmiş durumda. Hayır oyu yüzde on iki, veto ederek hayır oyu yüzde sıfır nokta on bir, yani ikisini yüzde on üç diyelim, e, yuvarlayacak olursak. Çekimser oyu da yüzde on altı nokta yirmi dokuz. Şu an için geçecek gibi gözüküyor. Tabii yine büyük doğrulayıcıların, e, önemli oy potansiyeli olduğunu unutmamak lazım. Oyun, e, oylamanın şeklini değiştirecek olanların yine onlar olduğunu da tekrardan belirtmek istiyorum. LUNC ve U S D C'de şu anda gündem tamamıyla bunlar arkadaşlar. Dün akşam saatlerinde evet bir düşüş geldi. E, bundan büyük oranda etkilenen ismin LUNC'un olması, fiyatın uzun zamandan beri baskılanıyor olması ve aşağı yönlü ufak bir düşüş ne yazık ki fiyatı çok daha aşağı seviyelere çekti. Hacim de girmesiyle birlikte LUNC belli miktarda, e, short pozisyonlarına maruz kaldı diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra U S D C'de de pozitif olayların gerçekleştiğini tekrardan söyleyelim. iki yüz milyon U S D C'nin ekstra olarak çalındığını ve eğer geri alınmazsa dava açılacağı söyleniyor. Bunun dava sonucu bile, eğer dava açılırsa davanın sonuçları bile fiyatı etkileyeceğini düşünüyorum ki bu iki yüz milyon U S D C sekiz yüz milyon U S D C'ye birleştirildikten sonra yakım gerçekleşirse yine fiyatın güzel, güzel şekilde yükselebileceğini açıkçası düşünüyorum. Bunun da yine Lunca'da etkilerini görebiliriz gibi duruyor şu an için. Ee, genel olarak şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Herhangi bir coin alırken bu LUNC, Luna, U S D C herhangi başka bir coin olsun, kendi araştırmalarınızı, kendi yorumlarınızı yapın. Ona göre alım veya satım işlemlerinizi gerçekleştirin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.